A K P iktidarı döneminde liyakatsizlik en dikkati çeken değerlerden biri olarak karşımıza çıktı. Atamalarda, görevlendirmelerde hiç iş bilmeyen ama akraba olan, tanıdık olan, yakın olan e, kişilerin çok önemli yerlere getirilmesi çok çok fazla yer buluyor haberlerimizde de. Çünkü o kadar çok çok fazla oluyor. Halkın Kurtuluş Partisi. A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Devlet Demiryolları Genel Müdürü Abdülkerim Murat Atik hakkında suç duyurusunda bulundu. H K P avukatları Erdoğan hakkında görevi kötüye kullanma ve Atik hakkında silahlı terör örgütüne yardım ve yataklık suçlarını işledikleri iddiasıyla Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına başvurdu.
T C D D ana statüsünde T C D D Yönetim Kurulu üyeleri için rakip kuruluşlar ile menfaat ilişkisi içinde bulunamazlar ifadesi yer almasına rağmen Murat Atik Genel Müdürü olarak atanmıştır. Bu atama ile T C D D kuzusu Murat Atik kurduna teslim edilmiştir. Bu atama T C D D'nin tümden peşkeş çekileceğinin adımlarıdır. Araba geçiş garantili köprülerden, hasta garantili şehir hastanelerinden, yolcu garantili hava alanlarından sonra yolcu garantili özel demiryolu işletmeciliğin de geleceğinin işaretleridir. Adnan Oktarcılar Silahlı Terör Örgütü'yle organik bağı neredeyse kesin derecesinde olan Abdülkerim Murat Atik, T C D D'nin başına genel müdür olarak getirilebiliyor. Bu atamayı yapan A K P'gillerin reisi hakkında görevi kötüye kullanmak, Murat Atik hakkında da silahlı terör örgütüne yardım ve yataklık suçlarından suç duyurusunda bulunduk. Biz bu suçları kayıt altına alıyoruz ve en önemlisi tarihe not düşüyoruz.
H K P, evet, bu dönemde gerçekten çok önemli noktalarda suç duyurularında bulundular. Savcılar zaten kıllarını kapa-, e, kıpırdatmadığı için onların bu başvuruları tarihe de kayıt olarak düşmüş oldu. Dikkat çeken, vatandaşın dikkatini çeken, gözden kaçmayan, bazen gözden kaçıp da değerlendirilemeyen konularda H K P'nin hemen suç duyurusunda bulunduğunu görüyoruz. He, e, diğer taraf, yani suç duyurusunun dilekçesinin verildiği yer kabul eder mi, değerlendirir mi bilemeyiz ama tarihe not düşmüş oluyorlar önemli konularla ilgili H K P.